Eski dostlar eski dostlar ne bir selam ne bir haber eski dostlar eski dostlar unutmuş iler iler eski dostlar eski dostlar ne bir selam ne bir haber eski dostlar eski Hayal meyal düşler gibi ah uçup giden kuşlar gibi yosun tutan taşlar gibi eski dostlar eski dostlar yosun tutan

Eski dostum Unutulmuş isim nerede Bilinmez ki Asıl nerede Şimdi yalnız Resimler Eski Eski dostlar Eski dostlar kuşlar gibi Yosun tutan taşlar gibi Eski dostlar, eski dostlar Yosun tutan taşlar gibi Eski dostlar, eski dostlar ah, Eski dostlar, eski dostlar Eski dostlar, eski dostlar. Então, ó... Eski dostlar, eski dostlar, ne bir selam ne bir haber, eski dostlar, eski dostlar, unutulmuş birer birer, eski dostlar, eski dostlar. Ne bir selam ne bir haber eski dostlar eski dostlar. Eski dostlar, eski dostlar Hayal ve düşler gibi Uçup giden kuşlar gibi Yosun tutan taşlar gibi Eski dostlar, eski dostlar Eski dostlar, eski dostlar Unutulmuş isimlerde Bilinmez ki nasıl, nerede Şimdi artık resimlerde Eski dostlar, eski dostlar Şimdi artık resimlerde Eski dostlar Eski dostlar birer birer Eski dostlar, eski dostlar Ne bir selam, ne bir haber Eski dostlar, eski dostlar Unutulmuş birer birer Eski dostlar, eski dostlar ne bir selam ne bir haber eski dostlar eski dostlar. Yaprağı tutan taşlar gibi Eski dostlar, eski dostlar İsimlerde bilmez ki nasıl nerede şimdi ar. Resimlerde eski dosyalar eski dosyalı onatılmış isimlerde bilmez ki nasıl nerede şimdi ar. Resimlerde eski dostlar, eski dostlar. Şimdi artık resimlerde eski dostlar, eski dostlar.